Hocan maça yanlış hazırlamış. Sen iyi bir seçicisin. Büyük bir taktisyenlik görmedik senden şu ana kadar. Ben maçtan önce de program yaptık. Maçtan önce dinledik. Dedi ki bu maçın taktiği yüzde on beş, yüzde yirmi. Gerisi mantalite, birliktelik, şu bu.
Enerji.
Ya bu enerji. Bunlar güzel laflar ama senden iyi takıma karşı, kalitesi senden yüksek takıma karşı bir plan belirlemen lazım. İşi bozacak bir plan belirlemen lazım. Yani yüz bin kişilik orduyu otuz bin kişilik orduyla yendik. Efendim ee, bir savaşa girdik. Bizim on bin savaşçımız vardı. İşte düşmanımızın yüz bin savaşçısı vardı ama kazandık. Nasıl kazandık? Bir şey yaptın da kazandın yani. Bir şey yaptın da bir, bir farklılık yaptın da kazandın. Senden iyi takımı yenebilmen için bir şapka tavşanı, şapkadan çıkacak bir tavşanı üretiyor olman lazım. Birliktelik, mantalite filan bunlar güzel laflar ama yemez. Çünkü o, o da birlikte bir takım.
Peki neye bağladın abi bugünkü puanı?
Bugünkü puanı ballı. Balına bağladım bir puan. Bir de Galatasaray ikinci yarı oynamadı bir şey.